Abi ben sizi o kadar çok seviyorum ki yani dostum olarak. Birine diyorum ya koşak oğlum salak mısın diyorlar. Ben diyorum hadi koşak. Niye bile demiyorsunuz ha. <laughs> Yani Cem hani meydandayız niye koşuyoruz bile demiyor. <laughs> Ben koşmayı seviyorum.
Abi buna ilk koştuğumuz zaman demişti ki bana meydanda. Bana koşalım tamam olur dedim, koştuk meydan sonuna kadar. Niye yaptık onu da hatırlamıyorum.
Bana ilk sorduğunda herhalde ben şey demişim. Ben seni yenerim bu arada. <laughs> Ama direkt şey yapmamıştım.
Rekabetçi.
Rekabetçi ruhu.
Ya eyvallah. Bence beni hiç... Sen iyi misin? Konuşamıyorum. Şöyle yap. <laughs> Yunus köşede böyle duruyordu ya.
<laughs> Asansör. Ben asansör binmiştim sonra hepiniz gitmiştiniz ya böyle beni almadan.
<laughs> Asansör açılmış.
Direkt sonra bindim dedim bunlar herhalde korkutacak beni. Kapkaranlık baktım çıktım. Işıklar kapkaranlık dedim ki ben yanlış kata mı geldim? <laughs> Işıklar açıldı. Köşeye baktım Yunus böyle duruyor mu? <laughs> Köşede böyle durmuş.
Ama bak bu eğer yayınlanırsa bu arada Yunus'a buradan selamlar.
Üniversiteyi kazanmış olması gerekiyor.
Üniversite şey var mı? Telefonu falan var mı?
Hiçbir şey yok bende.
Vardır herhalde.
Sende var mı?
İki grup.
Bilmiyorum.
Ben size daha neler yapacağım. Ben o alanda çok geliştim.
Oğlum toplanak bir gün yap ama.
Yemek yapmayı seviyorum, öğrenmeye çalışıyorum ama zamanım olmuyor.
Aynen genel sıkıntı kanka.
Ben yemek yapmayı seviyorum, yıkamasını sevmiyorum. Ben yıkayan
Onu kimse sevmiyor. Şimdi yalan söylemeyelim.
<laughs> Şeyler.
Bizim benim de dediğim şey amına koyayım. Yıkamayı seven var mı falan? <laughs> Kanka öyle deme ben çok seviyorum falan diyen olacak sanki öyle. <laughs>
Öyle bir doyuyorsun ki yani. Patatesleri de çok, patateslerine bayılıyorum.
Oradaki patatesler çok güzeldi ya. Ne yaptılar böyle çıtır çıtırdı.
Ki nerenin?
Ben onu tıpatıp aynısını yapmayı öğrendim abi.
Zeneracı.
Fırınlanmış patates deniyor ona.
Oğlum canım çekti Allah çarpsın bak.
Hem çıtır hem de ezmeyi de yapmayı biliyorum bu arada. Onu da yapar getiririm. Ezme salata.
Oğlum bak yap ama.
Kanka yapma.
Sana
Boş ver, yaparım deme ya.
Vallahi yapacağım.
bak böyle buluşacağız sonra diyeceğiz ki aynısını tekrar anlatacak kanka.
Yapayım mı? <laughs>
Tüm çıkartıyor buradan bir yana.
Soruyorum diyorum yapayım mı?
La yapayım yapayım da malzemeler çok pahalı amına.
<laughs> Ya oğlum ya.
<laughs>
Oğlum sakin ol. Oğlum Halit hiç konuşmadı daha.
Cem görünüyor mu? Halit hiç konuşmuyor değil oğlum, bu video kurgu ya. Ben Halit'e hiç söz yazmadım.
Lan videonun asıl orospusu niye orada?
<laughs> Niye yazmıyorsun? Uykulu. Bir de ben size anlattım bilmiyorum. Babam bir kelimeyi unutuyor başta, cümlenin başında.
<laughs> Alfabeyi geziyor.
Alfabeyi 3 kez dönüyor kanka. A, B, C, C, D, A, B, C, C, D, B, S, S, yapıyor.
<laughs> O bende de çok. Benim dedemde de o çok oluyor ya. Hatırladın mı dedemi görmüştün ya.
Yani <laughs> ben anlamıyorum ya, sen çeviriyorsun.
<laughs> Ben alışmışım artık amına koyayım.
Türkçe'ye mi çeviriyor değil mi?
<laughs> Artık alışmışım.
<laughs> Abi çok komikti ya.
Cem böyle bakıyor. Ne diyor? <laughs>
Abi konuşuyorum. Tamam diyorum, ne diyor diyorum. Kanka bazen anneannesini ve dedesini anlamıyordum adam akıllı.
<laughs> Ben artık nasıl şey yapmışsam çeviriyorum direkt ama.
Emre de tam istediğim yerde çeviriyor. Bak bazen anlıyor ama o zaman çevirmiyor. Anlamadığım tam yerde anlıyor, çeviriyor bana.
Bakın anlaşılacak şeyleri anlıyor, anlaşılmayacak şeyleri de biliyor direkt.
<laughs> Onu da ayırt edebiliyorum artık.
Ya adam master yapmış bu konuda.
Master yapmış abi. Bunun çevirmenliği lazım.
Zaten bir de böyle yapıyor bak. <laughs> Yavrum sen ne dedin?
<laughs> Gibi bizim sıralar komple uçuyor.
Nasıl ya?
<laughs> Memleket söyle.
Sen neresin?
Söyle bak böyle yapıyor. Ha. İyi ya. <laughs> Böyle, o zaman sıçtın amına koyayım.
Mesela benim mesela Kürt olduğumu
Onu diyorsun.
Haklısın ya, sıçtım.
öğrensen ne yaparlar?
<laughs> Ne?
Mesela ben Malatyalıyım ya, Kürdüm mesela, ne yaparlar beni?
Malatyalıları seviyor. Çünkü Fatih diye arkadaşım var. Onu deli gibi seviyorlar.
Hı.
Malatya'yı seviyorlar. Malatya Kürt mü oluyor oğlum?
Ya öz Malatyalılar Kürt.
Öz Malatya. <laughs> Ne yani o fake mi? <laughs>
Ya hayır.
Kanka biz Malatya'yız ama şeftali tarafında. <laughs> Şey demiştim ya bir. Oğlum düşünsene o kadar ırk var. Bak her ülkede 5 ırk var desem.
<laughs>
Dünyada kaç ülke var? <laughs>
Lan konu yine bana geliyor.
Oğlum ona gidiyor konu.
Sen gidiyorsun Kürt oluyorsun demiştim ya.
Baran okuldakine pastırma veriyorum, sevdiriyor.
Aynen pastırma abi.
Ben vermeden sevdirebiliyorum.
O kedi pastırması.
Pastırma mı verdi?
Ya.
Kediye pastırma verdi.
Sen pastırma versen ben de kendimi sevdiririm ondan.
<laughs>
Sen niye bu kadar kıskandın bence?
Bilmiyorum.
Bergüzar kim abi?
Cem.
Bergüzar kim?
Bergüzar. Babam uykulu ya, alfabeyi dönerken şöyle yaptı. Acaba saat siz de uyuyun dedi. Ben de dedim ki abi babam küfür etti.
Geçen köpekten kaçışımızı hatırlıyor musun? <laughs> Bir havladı köpek böyle. <laughs>
<laughs> 3 metre 3 metre sokağın caddenin sonuna kadar koşmuştuk ama.
Köpeği görmedik gene de kaçtık ya. O ayrı olay zaten.
<laughs> Bu avladı. Bu.
Sen köpek yağ aldı.
Olay nasıl oldu biliyor musun? Bak bir tane
Emre avlamadı, köpek avladı.
<laughs>
Köpek de avlamadı, bu koşmaya başladı.
Hissetmiş.
Hayır Allah çarpsın.
Yardırdı köpek, sonra avladı kanka. Sonra bu koştu, ben de bunu gördüm, ben de koştum.
<laughs> Öyle bir etki var abi.
Ben dedim köpek havladı mı dedim. Ya üstümüze mi koşuyor dedi.
<laughs> Ya.
<laughs> Koşmadan ne zaman söyledi biliyor musun? İlk başta koşmadan önce şey dedi. Kanka köpek üzerimize koşuyor dedi. <laughs> Dedim koşuyor muydu gerçekten? Bilmiyorum ki kanka dedi. Görmedim dedi.
Halit duvar gibisin.
Hayır. Halit'e kurgu yazmadım kanka.
Hareket edemiyorum lan.
<laughs> Hareket edemiyorum.
Hareket edemiyorum.
Bak bak.
Başına bela çekemiyor.
<laughs> Kamera görüyor mu bunu? Halit oradan çıkman lazım.
Siktir lan.
<laughs>
Eğilsene Emre. Eğilseniz abi. Amına koyayım.
Bir şey yapmadım. Bir şey yapmasına gerek yok.
Bu nasıl yürüyüş oğlum? Biraz
Bir bakayım dedim kimle konuşuyor.
yürüyüşe bak ya, muhtar adayı.
Anlamadım.
Kimle konuşuyormuş?
Bir anlamadım. Yo annesi de konuşuyor.
Oğlum
Çocuğu rahat dursana sen amına koyayım.
Ne yaptım amına koyayım?
Annemle konuşuyorum, bir dur amına koyayım ya. Salak mısın, bir dur.
Kanka arkadan ah sikiş diye bağırabilirdim ama bağırmadım.
<laughs> Oğlum ne diyor?
Bağırsa seni yatırır sikerdim burada.
İşte bak.
Siktir git. Aşkın dur. Dibime geliyor böyle duruyor ama normal bir şey mi yapıyorsun ama?
Oğlum sadece bakıyorum. <laughs> Can çok eğleniyor şu an.
Cem öldü.